Merhaba çocuklar. Bugün de S sesiyle ilgili hece oluşturma çalışmalarına devam ediyoruz. Evet, hep beraber okuyoruz. İs, tek, is, tek, istek yazıyoruz. İs, tek, is, tek. Evde siz de bir dikte defteri oluşturup benle birlikte çalışma yapabilirsiniz çocuklar. Osman, Osman, Osman yazıyoruz. Büyük O ile yazıyoruz çünkü özel isim. Osman, Osman. Uslu, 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 usta, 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 usta. Saat, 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 saat. Üstün, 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 üstün. Islak, ıslak, ıslak, ıslak. Sene, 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 sene. Sena, sena, sena. Evet, büyük sesi çünkü insan ismi, özel isim. S, na, sena. Sema, sema, sema. Yine büyük harfle başlıyoruz. Özel isim. Sema. Seda, seda, seda. Büyük ile başlıyoruz. S, da. İnsan isimleri, özel isim. S, da. Sinek, sinek, sinek. Sinek, sinek. Soda, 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 soda. Sonra, sonra, sonra. Sonra, sonra. Solak, solak, solak. Solak, soluk, soluk, soluk. Soluk. Misket, misket, misket. Misket. Ağzımdan hangi harf çıkıyorsa, hangi sesi söylüyorsam o. Misket. Sandalye. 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 San dal ye. Sandalye. Sa la ta. Sa la ta. Salata. Salata. Sa la ta. Salata. Salata. Hecelerimizi bir kez daha okuyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. İstek, Osman, uslu, usta, saat, üstün, ıslak, sene, sena, sema, seda, sinek, soda, sonra, solak, soluk. Evet. Misket, sandalye, salata. Evet çocuklar, bugün de S sesiyle ilgili hece çalışmalarımıza devam ettik. Siz de bol bol tekrar ederek S sesini daha iyi öğrenebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.